Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfa'u İbrahimu el kavaide minel beyti. Yani zikir et, vezkur Resulullah'a emirdir yine. Zikir et yani söyle. İz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti. Hani Hazreti, Hazreti İbrahim beytin esaslarını, duvarlarını yükselttiği zaman, yani inşa ettiği zaman. Yani o tabi Kureyşlerin zaten haber, bunlardan da haberdar idiler. Bunu onlara anlat. Dolayısıyla ondan ya Hazreti İbrahim'i şey ederek e, iman etsinler.
Evet.
Tamam. Yani bak İz yerfa'u İbrahim el kavaide el üssese. Üssüs. Üssüs yani esaslar yani şeyler. E, temel temel temel. Evil cüdür ya da duvarları, Kabe'nin duvarları. Minel beyti zaten diyor, beyt zaten Kabe'dir.
Evet.
Yebnihi inşa ediyordu. Devam et.
Ve İsmail.
Evet. Müteallikun bi yerfa'u. İz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti. Kavaide minel beyti.
Evet. Kavaide minel beyt.
Yerfa'u minel beyti. İbrahim kavaide minel beyti. Bunun yukarıda neydi o?
Ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail.
Yerfa'u minel beyti. Yani demek diyor minel beyti müteallikun bi yerfa'u. Vela altta ne, ne var? Gel oraya müteallikun.
Yukarıya mı? Şeye, beyt.
O diyor müteallikun bi yerfa'u üzerinde bir şey almış mı? Yok, oralarda yok. Biraz aç dur orada.
Burada burada.
Kavaide. Minel beyti na'tun lil kavaid. التي من البيت التي بعد مسفد هذا أوضح من قول جلال متعلق بالباق ihtiraz etmiş ha. Çünkü güzel değildir o. Yani minel beyti o yerfa İbrahim el kavaide minel beyti. Yani kavaid, o kavaid de minel beyti. Yani aslında o carı mecrur kavaidunun sıfetidir. Esas haldir. Yani marifeden sonra hal olur. Burada sıfat daha güzel olduğu için cemel sıfat demiş. Ama Celaleyn demiş müteallikun bi yerfa'u, bak diyor aslında hal sıfat demek e, şeye e, Celaleyn dediği gibi yani yerfa'u müteallik demekten daha iyidir. Çünkü o güzel değildir.
Evet.
Yani yerfa'u minel beyti güzel değil. E.
Ve İsmail.
Tamam. Yani o müteallikun yerfa'u demiş aslında Cemel diyor o minel minel ve iz yerfa'u yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti zahir o kavaidin sıfetidir. Yani el kavaid nekire olduğu halde tabi şeydir. Mana şey üzerinde sıfat üzerinde daha güzel olunca yoksa aslında nekirelerde marifelerden sonra şey olur, hal olur, nekirelerden sonra sıfat olur.
Sıfat olur.
Kavaid marifedir.
Evet.
Marifedir aslında. Hal demedi, sıfat dedi, bazen marife de olsa eğer mana sıfat üzerine daha güzel ise sıfat olabiliyor.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Bir de şeydir, eliflamlarda cins eliflamları olunca e, cins eliflamları biraz nekire marifedir. Zaten sıfat de caizdir, hal de caizdir. O da var burada aslında. Tamam.
Evet.
Ve iz yerfa İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmailu atfun ala İbrahimu. İbrahim'e atıftır. Anlaşıldı mı?
Evet.
Atfun ala İbrahimu. Niye öyle okuyoruz?
Şey mi?
İ'rab-ı mahki.
Mü. Evet.
İ'rab-ı mahki yani mahki i'rabı öyledir. Anladın mı? Yani önceden İbrahim'u geçmiş ya.
Evet.
Buna i'rab-ı mahki diyoruz. Birkaç seferdir diyoruz. Yani o önceki i'rabı hikayet ederek takdire mecrur olmuş oluyor. Ala İbrahim'u deyince.
Evet.
Ha, yoksa diyecek ki ala İbrahim'e gayri musarrıftır, carası fethayledir. Yani mecrur yapacaktı. Mecrur yapmamış. Tamam. Yani öyle okuyabilirsin.
Evet.
Bu i'rab-ı mahki caizdir.
Tamam. Önceki, ön- önceki i'rabına göre evet.
Arapların çoğuna göre. Tamam. Yani önce nasıl geçtiyse sen öyle okuyorsun. O mesela ala burada cara yapıyor, carası takdiri olmuş olur. Eğer i'rab-ı mahki üzerine okumazsak ala İbrahim'e diyeceğiz.
Evet.
İbrahim tabi alemiyet ve ucmiyet, ucmetten dolayı gayrimusarrif olduğu için carası şeyledir, fethayledir. Ama mecrurdur.
Fethayla evet. Tamam.
Ya, dedik ve idiyarfa İbrahim kavaide minel beyt ve İsmailu yekulani. O Rabbena cümlesi, Rabbena tekabbel minna cümlesi mahzub bir yekulanın mekuludur. O mef'uludur. Yekulanu diyorlardı. Rabbena, ey Rabbimiz, yani ya Rabbena. Münadadır ha, hasfi harfi nida hasfedilir.
Nada evet. Evet.
Harfi nida hasfedilir bazen. Yusufu arid an hada. Ya Yusufu. Tabi Rabbena münadaya mudaf olduğu için mansuptur. Ya Rabbena, ey Rabbimiz tekabbel minna, bizden kabul et. Neyi? Binaena. Yani bu yapı, yapımımızı, bu yapı, e, binamızı bizden kabul et. İnneke entes semi'u lil kavl. Sen sözü iştensin. El alimu bil fiil. E, eylemleri bilensin. Yani fiilleri bilensin.
Evet.
Rabbena ey Rabbimiz. Vec'alna bizleri kıl. Müslimeyni yani münkadeyni leke. Sana teslim olan kişiler kıl bizleri. Yani sana münkad yani sana teslim olan, sana itaat eden.
Evet.
Ee, evet. Dedik Rabbena vec'alna müslimeyni leke, müslimeyni münkadeyni leke. E o ic'al fazladır. Ve min zürriyetina ve ec'al min zürriyetina. Bak o yanlıştır ha, ben sana diyeyim. Bak şimdi o vav ic'alden önce olacak. Ve min zürriyetina geliyor ya.
Evet.
Yani diyecek vec'al min zürriyetina. Hani ic'alden sonra vav'ı getirmiş. Aslında o vav ic'alden önce olacak.
Tamam. Yani o zaman
A ayet ayet diye mi ayırmadı ki? Niye öyle yaptı?
ya o ayettir yine parantez içine alacak. Orada diyecek. Şimdi öyle demese orada orada ic'alin ic'al ortada kalıyor. Şimdi orada olursa yani vec'al yani orada bak bu atıftır. O ge- geçmiş şeye Müslimeyniye atıftır. Orada da ic'al mukadderdir olmuş olacak. Anladın mı?
Evet. Evet.
Rabbena vec'alna müslimeyni leke vec'al min zürriyetina ümmeten müslimete. Manası bu. E orada yani vec'al demek ki vav'dan sonra ic'al mukadder. Yani o oraya atıf olunca orada mukadder olur. Anladın mı ne dedim?
Evet anladım ama.
Yoksa mesela burada ic'al ne?
Zürriyet.
Olmuyor. Hele şeye bak, altta bak. Tefsir, şeye, haşiye gel, haşiye. Dur. Devam et.
Ümmetim.
Dur. Yok yok. Fazla gitme, fazla gitme. Geçtin zaten.
Yok.
Yani almamış ama mesele odur. Velhasıl yani şimdi mesela diğer Celaleyn buradaysa ben hemen sana gösterirdim ama diğer Celaleyn nerede acaba?
Masanın üzerinde
Bak. Bu mu? Dur.
olan. Evet.
Tabii onu, onu bulmak zor.
Baba e, birinci cüzün sondan ikinci sayfası.
Birinci cüzü.
Evet. yirmi ikinci sayfa.
Yani orada kaçıncı ayetin, ayetin numarasını söyle.
yirmi iki. Ayetin numarası hemen ayetin numarası yüz otuz sekiz. Kaç baba orada? yüz otuz yedi. yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz.
Bakara'dan öyle mi?
Evet. Sonun sonun sayfanın bir önceki.
Neyin sonu?
Birinci cüzün son sayfasından bir önceki. Ve galükünü değil, bir önceki. Ve iz yerfa'u.
Bu, bu, bulmak, bulmak zor biraz.
Başında.
Allahu la ilahe illa vel hayyul kayyum okumadık değil mi?
Yok baba. Ondan önce bu. Birinci cüz daha baba. Birinci cüzdeyiz. Birinci cüzün en son sayfası. En son sayfası.
Ya burada cüzü yok ki. Burada tefsirle şey iç içedir, karışıktır.
He, o Celaleyn farklı evet.
Burada şeyler vardı, ayet ayet numaraları vardı, onlar da şimdi yok. Ben var biliyordum ayet numaraları.
E o şimdi sayfa sayfa da değil.
Ne?
O şimdi sayfa sayfa da değildir.
El haccu eşhur ma'lumatun.
Ön, bunlar, bunlar, bu daha bunlar önce baba.
Sen, yani bundan da önce.
Bunlardan da öncedir. Onlardan da öncedir. El Haccı şey birinci cüze değil. Üçüncü cüzde mi? İkinci cüzde mi? Manen sahletil ve len terza ve iz yerfa.
Ben sonra ve kalu kunu huden ev nesara tehtedu.
Ondan bir önceki sayfa işte baba. Ondan bir önceki sayfa.
Tamam. Bak. Vec'al bak. Rabbena vec'alna muslimeyni leke munkadeyni leke vec'al bak. Leke ile beraber vavu yazmış. Ondan sonra ic'al yazmış.
Beli. Evet.
Tamam.
Evet.
Onu da dediğim gibi yani yoksa olmaz yani ortada kalıyor.
Tamam.
Anladın mı?
Evet.
Hmm, Haydi. Yani doğrusu odur ha. Ya öyle diyecek.
Evet.
E, dedik Rabbena vec'alna muslimeyni leke yani munkadeyni leke. Yani sana tabi yani boyun eğenlerden bizleri kıl.
Evet.
Vec'al min zürriyetina. O ic'alden sonra o ic'alden sonra önce olacak. Çünkü orada yani o e, müslimeyni atf olduğunu bildirir. Orada nasıl orada vec'alna mukadder şeydi zaten meskul, burada da vec'al mukadderdir yani.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Vec'al min zürriyetina, bizim zürriyetimizden kıl, yani evladina, min evladina ümmeten cemaaten müslimeten leke. Sana teslim olan bir cemaate bizim zürriyetimizden, bizim çocuklarımızdan, bizim e, çocuklarımızdan eyle. Ve min li teb'idi. Tabi min zürriyet yani ba'd zürriyet, yani zürriyetimizin hepsi değildir. Çünkü zürriyetin bir kısmı zaten Müslüman olmamıştır.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Ve eta bihi, tabi Hazreti İbrahim niye mini kullandı? Li tekaddumi kavli la yenalu ahdi zalim. Çünkü daha önce Allah demişti ya, benim ahdim zalimlere ulaşmayacaktır. Yani benim e, şeyim anlaşıldı mı? O önceden la yenalu ahdi zalimi demişti ya, benim ahdim onlara e, onlara ulaşmaz.
Evet.
Hani önce Hazreti İbrahim demişti benim çocuk zürriyetimden de o demişti la yenalu ahdi zalimin. Ondan sonra Hazreti İbrahim hem ona dikkat ediyor. Yani mesela bundan önceki de de şey etmişti. Yani e, demişti demişti min temera men amene min ve min temera min temerati men amene min.
Evet.
Anlaşıldı mı? Tabi Allah dedi ben sadece iman edenlere değil iman etmeyenlere de rızık vereceğim. Burada da mesela Hazreti İbrahim diyor yani bize sana sana boyun eğenlerden bizleri bizleri eyle beni ve İsmail'i ve zürriyetimizden bir kısmı.
Evet.
Çünkü çünkü o, o yani zürriyetin hepsi demez çünkü bir, hep, hepsi Müslüman olmak olmayabilir. Dolayısıyla bir kısmı yani Müslüman olanlar.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Onun için diyor min li tab'idi ve eta bihi mini getirdi li tekaddumi kavli la yenalu ahadi zalim. Çünkü orada Allah onu uyarmıştı. Benim ahadım zalimlere ulaşmaz. Ben sana vereceğim şeyler, o nimetler zalimlere ulaşmaz. Yani o, o mesele şey nimeti. Özellikle imanla ilgili olan nimet. İyi, devam et. Ve erina menasikena. Yani allimna menasikena. Allimna. Burada era yuri. Er'a yuri'dendir ha. Yani bu ra'a yara değil. Bu ra'a yaranın emri ire, ir'e gelir.
Bu er
Hatta mesela hemzede bazen hasb olur, re gelir. Burada era yuri, er'a yur'i. Ekreme yükrimu babi. Dolayısıyla tu er'iden yapıyoruz, tu er'i. Eri kalıyor. Esas er'idir. Hemzeyi hemzeyi hasbediyorlar ya. Eri.
evet eri oluyor. Evet.
Eri, erya, eru, eri, erya, erine.
Erine.
Tamam.
Evet.
Eri müfred-i müzekkeri muhataptır. Onu onun mef'uludur. Erina yani o da aleme manasındadır. Yani allimna. Bizlere öğret.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Menasikena yani şerai ibadetine, ibadetlerimizin şeriatlerini yani kanunlarını ev haccina ya da haccimizin yani yollarını, kanunlarını bizlere öğret. Mefhum?
Evet.
Ve tub aleyna bizim tövbemizi kabul et. İnneke ente tevvabur rahim. Şüphesiz sen çokça tövbe kabul eden ve rahmet sahibi olansın.
Evet.
Se'elahu yani se'ele İbrahim ve İsmail. Se'ele, se'ela. Hazreti İbrahim ile İsmail istediler hu Allah'tan et-tevbete tevbe istediler. Ve tub aleyna diyor ya ma ismetihima tabi masum olmalarıyla beraber yani ikisi de peygamberdir.
Evet.
Peki o zaman niye ve tub aleyna bizim tövbemizi kabul et diyorlar? Yani tövbe neden olur? Tövbe günahlardan olur. Dedi bunu yap, böyle yaptılar tevaduen. Yani mütevazi davrandı Allah'a karşı böyle boyun eğmek için, mütevazi davranmak için. Bir de ve ta'limen li zürriyetihima. Kendi zürriyetlerine öğretmek için, onlara anlatmak için. Yani şimdi tamam onlar masumdur ama zürriyetlerin hepsi masum olmayacak. Dolayısıyla onların evlatları e, öyle Allah'tan tövbe istesinler diye.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Rabbena ey Rabbimiz yani ya Rabbena. Ve b'at fihim yani onlar içinde gönder ey ehlel beyt yani fi ehlil beyt yani yani Kabe'dekilerin içinde gönder Rasulen bir peygamber minhum onlardan yani min enfusihim. Onlardan bir peygamber gönder. Ve kad ecaballahu duahu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi Allah Celle Celaluhu Hazreti Muhammed'i göndermekle sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermekle onun duasına cevap verdi yani kabul etti. Mefhum?
Evet. Evet.
Yetlu aleyhim ayatike, onlara sen ayetlerini okusun. Yani el Kur'an'e. Yetlu oradaki aslında müfred-i müzekkerdir. O elif yazılmaz o vav'un yanında. Yetlu oradaki elif var ya.
Evet.
O, o cemilerde sonra yazılır. O cemiden sonra. Bu o cemi değildir. Müfrettir. Bu Kur'an kitabeti bazen normal kitapta, kitabetten bazı yerler farklıdır. Yani bazı bazı yerlerde müfredin yanında da elif yazılmıştır. Halbuki burada yetlu yani o peygamber okusun. Müfred-i müzekkerdir yani yetlu'dur aslı zaten. Dame onun üzerinde ağırdır, hasfedilmiş. Anladın mı? Yani cemi değildir ha.
Evet. Evet.
Yani cem olsa niye, niye meczum olsun? Tamam.
Evet.
Yetlu aleyhim ayatike, onlara ayetlerini okusun. Ayati cem olunca da sesi keseyledir. Yetlu mef'ulidir biliyorsun. Yani Kur'an'ı, Kur'an'ı okusun.
Evet.
Ve yuallimuhum el kitabe, onlara Kur'an'ı öğretsin. Yani el Kur'an'ı.
Öğretsin.
Vel hikmete, hikmeti öğretsin. Yani hikmet nedir? Ey mafi minel ahkam. Yani Kur'an'daki Kur'an'daki hükümleri onlara öğretsin. Bazı müfessirler bu hikmeti sünnete hamle ediyorlar. Sünnet. Yani Resulullah'ın hadisleri. Ve yüzekkihim yani yutahhiru mineşşirk ve onları şirkten temizlesin, arındırsın o peygamber.
Evet. Münezzeh. Evet.
Yutahhiru, yüzekkihim yani yutahhiru.
Evet.
İnneke entel azizu el galibu, sen galipsin her şeye. El hakimu fi sun'ihi, yaptıklarında hikmet sahibisin.
Hakim.
Yani her şey yeri yerinde yapıyorsun. Bu bitti.
Evet.
Ve men ve men yergabu an millet İbrahim'e. Bu nedir? Ey
Ve eymen mi?
o
Yok.
La orada da problem var, dur. Senin nüshan iyi değil değil.
Bu normal Celaleyn'in şey olması.
Nüsha, nüsha iyi değil.
Senin elindeki elinde, elindeki nuska biraz.
Ve men yergabu he, bak. Ve men ey la yergabu ha. Bak. Bak normal la var. Ya eyden sonra la var. Bu, bu bizde olan Celaleyn o sadece e, Kur'an'ın içinde olmadı. Sadece Celaleyn nüshası. Bu çok şeydir, sağlamdır.
Evet.
Ve men ey la, yani men yergabu an millet İbrahim. Kim Hazreti İbrahim'in dininden e, öyle yani ona ihtiyaç duymaz. Yergabu an yani ondan yüz çevirir. Yani fetürk onu terk eder. Yani yani la yergabu bak. Yani oradaki men yani istifham inkaridir demek istiyor ha.
Evet.
Tamam, dolayısıyla ve men yani ey la yergabu. Yani men yergabu yani la yergabu. Tamam.
Evet.
Ey la yergabu. Onun için eyden sonra la olacak. Yani la yergabu an millet İbrahim'e, İbrahim'in dininden yüz çevirmez. Yani fetürk onu terk ederek illa men sefiye nefsi. Ancak sefi olan, akılsız olan. Devam et.
Git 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 git.
Ve
Yani cehile enneha mahlukatun. Yani nasıl sefiye nefsehu? Yani nefsini tanımayan, kendini tanımayan. Yani cehile enneha mahlukatun. Yani kendi nefsi Allah tarafından yaratıldığını bilmeyen. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ee, yani cehile enneha mahlukatun lahi yecibu aleyhi ibadetuhu. Dolayısıyla onun üzerine Allah'ın ibadeti vaciptir. Ancak o kişi yani kendi nefsinin Allah'ın yarattığı olduğunu bilmeyen ve Allah'a ibadet etmesi nefsi üzerine vacip olanı bilmeyen ancak yargabu an milleti İbrahim'e, İbrahim'in dininden yüz çevirirler. Ev istehaffe biha ve imtehenaha, ya da men cehile nefsehu, yani nefsini böyle hafife alan, nefsini kötüleyen, çünkü azaba müstahak kılacak nefsini. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ancak onlar e, Hazreti İbrahim'in dininden yüz çevirirler. Mefhum?
Evet.
Ve lekad istafeynahu ihternahu, biz onu seçtik fi dünya, dünyada bir risaleti ve hulleti, hem peygamberlikle hem halil yaptık onu. Allah onu halil ve halilullah'tır Hazreti İbrahim. Allah'ın dostudur. Ve innehu fil ahireti, ahirette de lemine salihin. Salihlerdendir yani ellezine lehum edderecat.
Salihlerden.
Yani onlara öyle yüksek dereceler olan onlardandır.
Evet.
Bitti mi?
Evet bitti.
Yarım sayfa bitti mi?
Evet.
Mesela şimdi ev istekafe biha ve imtihana, oraya gel hele. Şeyde var mı? Haşiyede. Devam et. Bak, bak orada ey la yargabu demiş bak ha. Ey la yargabu işaretini enne men ismu istifham ma'nel inkari.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bak orada la var. Ondan sonra yine biraz daha gel. Cehile enne mahfatullah, biraz yavaş gel. Ha, kavlehu istekafe biha eşare bi ennehu mu'tedin bi mu'tedin bi nefsihi ve min gayri tadminin müteaddin. O da yanlış yazmış ha. Eşare bi ila ennehu mu'tedin. O ila ennehu müteaddin bi nefsihi. Burada da bir yanlışlık var bak. Mana cehile. Ve kavlu istekafe biha cehile. İstekafe biha. Dur. Eşare bihada ila nesefiye mudam sen kapat şey. Eşare bihada ila nesefiye mudamminun ma'na cehile ve kavlu istekafe biha eşare bi ila ennehu müteaddin yanlış yazmış.
Durduruyorum ben.
Fi nefsi min gayri tadminin.